Mahmud Sami Ramazanoğlu Kuddise Sirruh Hazreti Ali'yyül Mürteza radıyallahu anh. Ahzab Hendek Muharebesinde Hazreti Ali. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Beni Nadir Yahudilerini sürgün ettiği zaman Hayber Yahudilerine sığınarak bunlardan yirmi kadarı başlarında Huyey bin Ahtab olduğu halde Mekke'ye gidip Kureyş müşriklerine yakındılar. Resulullah üzerine harekete davet ettiler. Birçok kabileleri dolaşarak Hayber'in bir senelik hurma mahsulünün yarısını kendilerine vermek vaadiyle on bin kişilik bir ordu topladı. Ebu Süfyan kumandası altında Medine üzerine yürüdüler. Bu sırada Resul-i Ekrem'e muhabbet besleyen Beni Huzâa'dan bir kişi dört günde Mekke'den Medine'ye yetişip vaziyeti Resul-i Ekrem'e bildirdi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla istişare edip Selman-ı Farisi radıyallahu anh'ın teklifi üzere hendek kazılmasına karar verdi. Resul-i Ekrem bizzat hendek kazmaya iştirak etmiştir. Ashabın açlıktan, soğuktan, yorgunluktan hasıl olan füturu neşideler okunarak izale edilirdi. Cabir radıyallahu anh'den rivayete göre Hendek günü biz yani peygamberin ashabı istihkam kazarken bir sert taş yere rast gelmiştik. Ashab-ı kiram Nebi-i Muhterem sallallahu aleyhi ve selleme geldiler. Ya Resulallah, hendekte taş parçası gibi şöyle sert bir damar rast geldi diye haber verdiler. Resulullah, hele ben hendeğe ineyim buyurdular. Sonra Resulullah karnına açlıktan bir taş parçası sarılmış olarak kalktı. Çünkü biz hendek kazarken üç gün yiyecek, içecek bir şey tatmamıştık. Resulullah hendeğe indi ve sivri balyozu eline aldı. Bu kayaya vurunca o sert kaya ufak kum gibi dağıldı. Cabir radıyallahu an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den müsaade alıp evine geldiğinde karısı Mes'ud kızı Süheyle'ye, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'de bir açlık hali gördüm ki artık o sabrolunur şey değildir. Evde yiyecek bir şey var mı diye sordu. Zevcesi, biraz arpa ile bir keçi oğlağı var dedi. Hemen keçi yavrusunu kesti, etini çömleğe koydu, arpayı da çekip hamur mayaladı. Hamuru fırına ve çömleği de tandıra koyduktan ve güzelce pişmeye başladıktan sonra Resulullah geldi.
"Ya Resulallah, bir parça yemeğimiz var, bir veya iki kişiyle teşrif buyurunuz," dedi. Resulullah, "Yemeğin ne kadar?" diye sordu. O da miktarını bildirdi. Resulullah, "Hem çok hem güzel" buyurdu. Aynı zamanda hanımına söyle, biz gelinceye kadar çömleği tandırdan, ekmeği fırından ayırmasın diye tembih buyurdu. Ve orada bulunanlara, "Ey Hendek halkı, kalkınız, Cabir'in ziyafetine gidelim" buyurdu. Bu umumi davet üzerine Cabir telaşlanarak karısına varınca, "Karıcığım, Allah sana iyilik versin. Resulullah, muhacirin, ensar ve yanında bulunanlar toptan kalktılar, geliyorlar" diye endişesini bildirdi. Kadın, "Resulullah yemeğimizin miktarını sana sordu mu?" dedi. O da, "Evet sordu" dedi. Kadın, "Madem ki bizim evimizdeki yemeğin miktarını bildirdin, gerisini Allah ve Resulü bilir" dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hendek halkı ile evin önüne gelince yanındaki cemaate, "Giriniz ve birbirinizi sıkıştırmayarak serbest oturunuz" buyurdu. Ashab bölük bölük oturdular. Sonra Resulullah kendi eliyle çömleğin ve fırının kapağını açtı. Ekmeği alıp parçalamaya ve üzerine et koyup çömleği ve fırını kapayarak davetlilere sunmaya başladı. Ve her defasında çömleği ve fırını kapayarak Hendek halkına dağıtmaya devam etti. Nihayet davetliler doydular. Hayli yemek de arttı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cabir'in hanımına, "Bu geri kalanı da sen yersin ve bundan Medine halkına dağıtırsın. Çünkü bütün halkı açlık istila etmiştir" buyurdu. Hiç şüphesiz bu Cabir hadisesinde Peygamber Efendimizin nübüvvet alametlerinden en açık bir mucizesi rivayet olunmuştur. Muharebe esnasında Medine-i Münevvere'nin etrafına hendek kazılı bulunduğundan iki ordu birbirleriyle çarpışmayıp ok atışmaktaydılar. Fakat Amr İbni Abdud ve İkrime bin Ebu Cehil ve Hubeyre bin Ebi Vehb ve Nevfel bin Abdullah İbni Muğire ile Hazreti Ömer'in biraderi Dırar İbni Hattab ve Mirdas bin Muharib atlarını zorlayıp Hendek'in dar bir mahallinden Medine'nin içine atladılar. Bunlardan Amr bin Abdud arkadaşlarından ayrılıp atını ileri sürerek er diledi. Amr pek çok vakalar görüp geçirmiş, yalnız başına nice cemiyetleri dağıtmış, akranı yok bir bahadır ve silahşörlükte mahir bir süvariydi.
Arap kabileleri Amr'ı bir bölük suvariye mukabil tutarlardı. Onunla dövüşmek, arslan ile pençeleşmek gibi olduğundan buna karşı kimse cesaret edip varmaya rağbet edemedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin arslanı Hazreti Ali, ona karşı ben çıkayım ya Resulallah dediğinde Resul-i Ekrem, sen dur ya Ali, gelen Amr'dır diye buyurdu. Amr tekrar ehli İslam'a meydan okudu. İçinizde mübarezeye çıkacak er yok mudur? Hani sizin ölünüze tayin ettiğiniz cennet nerede? Dedi. Ali radıyallahu anh tekrar çıkmak istedi. Resul-i Ekrem yine ruhsat vermedi. Amr ise şımardı. Er meydanına çıkacak kimse yok mu? Diye bağırdı. Onun üzerine Hazreti Ali, Amr da olsa çıkarım ya Resulallah diyerek yerinden kalktı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kendi zırhını ona giydirdi ve Zülfikar nam kılıcını onun beline kuşattı ve Ya Rab, amcam Ubeyde Bedir'de ve amcam Hamza Uhud'da şehit oldular. Yanımda biraderzadem Ali kaldı. Sen onu muhafaza eyle, beni yalnız bırakma diye dua eyledi. Ali radıyallahu an piyade olarak meydana çıkıp Amr'a doğru vardı. İki ordu halkı temaşaya durdu. Ali radıyallahu anh iptida Amr'ı dini İslam'a davet eyledi. Amr kahkaha ile gülerek, bu ağızla bir kimsenin karşıma çıkacağını hatırıma gelmezdi. Sen kimsin hele söyle bakayım diye sordu. O da Ali bin Ebi Talib'im diye cevap verdi. Senin amcaların içinde meydana çıkacak yaşlı başlı biri yok mu? Biraderzadem, senin ağzın hala süt kokar. Ben senin pederinle pek çok vakit karındaş gibi görüştüm. Şimdi senin kanını dökmek bana güç gelir, dedi. Hazreti Ali, evet ama ben senin kanını dökmekle mahzuz olurum. Fakat sen de atından inip de benim gibi piyade olmalısın, dedi. Bu söz Amr'ın hamiyeti cahiliyesine dokundu. Pek ziyade öfkelendi. Hemen atından indi, saika gibi Hazreti Ali'nin üzerine hücum etti. O da kalkanını karşı tuttu. Amr öyle hiddet ve şiddet ile bir kılınç vurdu ki Ali'nin kalkanını iki parça etti ve başını biraz yaraladı. Nöbet Hazreti Ali'ye gelince Zülfikar'le bir vuruşta Amr'ı kat ve idam eyledi. Amr İbni Ahdud'un mübareze meydanında düşüp kalması müminleri fevkalade memnun, müşrikleri de pek ziyade dilhun etti.
Ebu Süfyan, bugün bizim için bir hayırlı iş yok diyerek hendek başından çekilip ordugahına gitti. Bunu müteakip ehli İslam'a karşı ittifak eden Hizipliler arasında korku ve tefrika uyanmış, bu sırada çıkan şiddetli bir fırtına düşmanın çadırlarını sökmüş, eşyalarını ve teçhizatını alt üst etmiş ve perişan olarak dağılıp gitmişlerdi. İbn İshak'ın rivayetine göre Kala'ya giren bir Yahudinin Safiye binti Abdülmuttalip tarafından bir sopa ile başı yarılarak öldürülmesi, Kala dahilinde mühim bir kuvvet olduğu hissini vermekle Yahudi taarruzunu önlemişti. Ayşe radıyallahu anha rivayeti ile Hendek vakası hakkında nazil olan ayetler ve mealleri. Ey peygamberin iman eden ashabı! Allah'ın üzerinizdeki nimetlerini hatırlayınız. Hani bir zaman Ahzab orduları karşınıza gelmişti de düşmanlarınız üzerine bir yol ve sizin görmediğiniz melaike orduları salıvermiştik. O zaman Allah ne yaptığınızı, nasıl güçlükle hendek kazdığınızı görüyordu. O zaman düşmanlarınız size hem üstünüzden Medine Vadisi'nin doğusundan hem altınızdan Medine'nin batısından saldırmaya gelmişlerdi. Ey müminler! Şaşkınlıkla gözler döndüğü, yürekler oynayıp gırtlaklara dayandığı ve Allah hakkında türlü zanlarda bulunduğunuz zamanı hatırlayınız. İşte o vakit müminler sıkı sıkı bir denemeye çekilmişlerdi ve şiddetle bir sarsıntı ile ırgalanmışlardı. Kur'an Ahzab Suresi dokuz on birinci ayetler. İslam ordusunun yüzü Hendek, arkası Sel Dağı'na istinat etmek üzere tabiye edildi. Müslümanların ordusu üç bin raddesindeydi. Ebu Süfyan'ın kumandası altındaki Kureyş ordusuyla Necd'in Gatafan ordusu diğer Arap kabileleri orduları doğudan ve batıdan on bin kişilik teçhiz edilmiş bir kuvvet ile Medine'yi sarmıştı. Beni Kureyza Yahudileri ahdini bozmuştu. İslam kadınlarının muhafaza olunduğu Kala kısmına da bunlar taarruza başlamışlardı. Kur'an-ı Hakîm'in yüksek belagat ve ifadesiyle gözler kaymış, gönüller hançerlere dayanmış şeklindeki kavli ilahi ile Müslümanların bu korkunç vaziyetleri bildirilmiştir. Bütün bu müşkilata ilave olarak münafıklardan tesvilatı da vardı. Ahzab suresinin on iki on üçüncü ayetlerinde bu münafıkların ika etmek istedikleri mefsedet şöyle bildiriliyor.
Habibim, o zamanı hatırla ki münafıklar ve kalplerinde hastalık bulunanlar, iman ve iradesi zayıf olanlar, Allah ve Resulü bize bir gurur, kuru bir aldanmışlıktan başka bir şey vaat etmedi diyorlardı. Yine Habibim, hatırla o zamanı ki münafıklardan bir güruh da, ey Yesrib, Medine halkı, burası sizin varacağınız yer değil, haydi evlerinize dönüp gidiniz diyorlardı. Yine onlardan bir kısmı da Resulullah'tan izin isteyerek, Ya Resulallah, evlerimiz açıktır, muhafazalı değildir diyorlardı. Halbuki evleri hiç açık ve tehlikeye maruz değildi. Onlar sadece kaçmak istiyorlardı. Kur'an, Ahzab Suresi on iki on üç. Bu ayetlerden önce Allah ve Peygamber hakkında türlü zanda bulundular. Kavliyle işaret olunan zan, münafıkların bu hezeyanlarıdır. Bu müşkil vaziyette Allah'ın müminleri teyit eden rüzgarın keskin bir gün doğusu olduğunu Buhari rivayet eder. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ben sabah gün doğusu rüzgarı ile nusrat olundum. Ad kavmi de Bora, Lodos ile helak oldu buyurmuştur. Hendek Harbi ve muhasara yirmi gün sürmüştü. Vakidi ve Musa bin Ukbe de on dört veya yirmi gün kadar müşriklerin hendek karşısında kaldıklarını bildiriyor. Çünkü müşrikler bir hamlede Müslümanlara yok etmek hırsıyla geldikleri halde o zamana kadar görülmemiş bir mania olan hendek ile karşılaşınca nasıl harp edeceklerini şaşırmışlardı. Geçmeyi teşebbüs eden kuvvetleri ok ile karşılanıyordu. Bu müdafaa harbinde Müslümanlar beş şehit vermişlerdi. Ensar'ın reisi Sa'd İbni Muaz radıyallahu anh de bir ok isabetiyle kolundan yaralanmıştı. Tafsilat onun menakıbindendir. Ok damara isabet ettiğinden kan bir türlü dindirilememiş, hendek gazası aziz şehitlerine Sa'd İbni Muaz radıyallahu anh alemdar olmuştur. Muhasaranın devamı açlık ve sefalet içinde bulunan Müslümanları bir kat daha sıkıyordu. Buhari'nin Hazreti Ali radıyallahu anh'den rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir ikindi namazını geçirmişti de Allah düşmanlarının hayatta evlerine, ölünce de mezarlarına ateş doldursun. Bize ikindi namazını unutturdular, en sonunda güneş de battı diye düşmanlarına beddua etmişti.
Buhari'nin Cabir'den rivayetine göre Hazreti Ömer de ikindiyi geçirmişti. Cabir dedi ki, gün battıktan sonra Hazreti Ömer Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelerek durumu arz ettiğinde Resulullah, "Vallahi ben de kılamadım, nihayet güneş battı" buyurdu. Sonra Resulullah ile beraber Bathan deresine indiler. Resulullah abdest aldı, diğer sahabiler de aldılar. Güneş battıktan sonra Resulullah önce ikindi namazını, sonra da akşam namazını kıldı. Peygamber Efendimizin hiçbir vakit namaz geçirmediği kaydolunduğuna göre bu vaka Ahzab müşkülatının derecesini bildirmeye yetişir. Muhasaranın son günüydü ki düşman da usanarak şiddetli bir hücumda bulunmuş, bir kısım süvariler Hendek'in zayıf bir noktasından geçmeye muvaffak olarak ilk mübarezede Hazreti Ali radıyallahu anh pek azılı olan Amr İbni Abdud'u öldürmüş, Zübeyir radıyallahu anh de mübarezesinde hasmını kılınçla öldürmüş ve Ömer radıyallahu anh ile birlikte Ali ve Zübeyir radıyallahu anhümanın hamleleri üzerine diğer süvariler de firar etmişlerdi. O gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin öğle ile ikindi arasında teessürü son dereceye varmıştı. Buhari'nin rivayetine göre, Ey Allah'ım! Ey Kur'an gönderen Rabbim! Ey hesabı tez gören Rabbim! Şu düşman topluluğunu kır ve onları hezimete uğrat diye dua buyurdu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu duasını bitirdikten sonra yüzünde meserret asarı görüldü ve ashab-ı kirama Cenab-ı Hak tarafından nusrat vaad olunduğunu müjdeledi. İşte o günün akşamında ayeti kerime ile hadisi şerifte bildirilen sabah rüzgarı esmeye başladı. Ey müminler! Allah'ın üzerinizdeki nimetlerini hatırlayınız. Hani bir zaman Ahzab orduları karşınıza gelmişti de onların üzerine rüzgar ve sizin görmediğiniz ordular gönderdik. Kur'an Ahzab suresi dokuz. Bu sabah rüzgarı gönülleri okşayan Nesimi sabah değil, Medine Vadisi'nin toprağını, kumunu savurup düşmanların yüzlerine, gözlerine dolduran, çadırlarını söküp uçuran, yemek tencerelerini devirip ateşlerini söndüren, yük develerini ve süvari atlarını birbirine karıştıran, diğer bir tabirle mahşeri hengame ve bir ana baba günü andıran asumani bir afet, ilahi bir ukubet idi.
İbn Abbas hadisinde Müslümanlara yardım eden bu sabah rüzgarının Ad kavmini boğup öldüren rihi sarsar, azgın rüzgar tabir olunan ve estiği günlere eyyam-ı nasihat, meş'um günler denilen fırtınaya muadil olarak zikredilmiş olması ve bu sabah rüzgarının da kırıp geçiren bir afet olduğunu tam bir vuzuh ve belagatla ifade etmiştir. Yine Ahzab suresinde bildirilen ve göz ile görülmeyen ordulara gelince bunlar da melaike ordularıydı. Bu fırtına sırasında ve gecenin karanlığında düşmanların etrafında tekbir sesleri işitiliyordu. Bunun üzerine düşmanda korku ve heyecan artarak artık Muhammed Aleyhisselam sihir etmeye başladı, ne duruyoruz, çabuk diye inhizam başladı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Huzeyfe radıyallahu anh'ı düşman ordugahını tecessüse göndermişti. Huzeyfe, Ebu Süfyan'ın artık burası duracak yer değil, ben gidiyorum, siz de hemen göç ediniz dediğini işitti. Ve devesine binip savuştuğunu, bunu da umumi ricatın takip ettiğini gördü. Ebu Hureyre radıyallahu anh'den rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zaman zaman şöyle buyururdu. Allah'tan başka ilah yoktur. Yalnız bir O vardır. Allah ordusunu aziz kıldı, kulu Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme yardım etti. Tek başına da Arap kabilelerine galebe etti. Allah'tan başka hiçbir şey yoktur. Süleyman bin Surat radıyallahu anh'den rivayete göre Ahzab günü Arap kabileleri vatandan def edildikten sonra Nebi sallallahu aleyhi ve sellem artık bundan böyle biz müşriklere karşı tecavüzü harp edeceğiz. Onlar bize karşı harp edemeyecekler. Biz onlara doğru yürüyeceğiz buyurdu. Ravi Süleyman bin Surat bunu kulağımla işittim demiştir.